Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Efsane X ve bugün sizlerle beraber analik çekiyoruz. Evet, Galatasaray Analig başlıktan da gördüğünüz üzere. Evet, böyle bir yama yaptım. Spor'da da Süper Lig diyoruz. Buradan Galatasaray'ımıza geliyoruz. Galatasaray'ın yeni transferleri de var. Mesela nerede? Aytaç var, e, Alparslan var, Van Aanholt var. Bu üçünü koydum oraya. Sıklıyorum gençler ve evet. Bir şeyler diyor bu adamlar. Doğru. Pekala. Tüm önemli isimleri danışıp sana döneceğiz. Umarım sana yakında iyi haberler veririm diyor. Bu ne? Boş ver bunu. Ha, boş vermemiş. Evet. E, sizinle tanıştığıma memnun oldum Furkan Bey. Bu arada arkadaşlar bilmeyenlere söyleyeyim. Adım Furkan. E, her türlü yardım falan filan. Hazır mısınız? Basın toplantısı. Evet, şimdi basına çıkıyoruz. Arkamızda Galatasaray logoları, yanımızda yaşlı bir dede var. Galatasaray menajeri olarak e, kulübü başarıyla taşımak görevim. Bu kulübe falan filan Galatasaray kabiliyeti menajere ihtiyaç duyuyor. Hani bulduğumuz çok iyi oldu. Evet. Biraz da sırıtıyoruz <laughs> diye gülüyoruz. Evet, okey işaretini de bastık. Şimdi biraz ciddileştik, sinirlendik. Ben de bilmiyorum bunu. Evet, kendi, kendimizi harika sanmışız. La oğlum, suçlu değil eskiden. Galatasaray taraftarına gördüklerine çok çok mutluyuz falan filan. Evet, Kopenhag'a bir hazırlık maçı var, boş ver. Konuşma yapmanız mümkün mü? Yeni hocaların, ooo, oyuncular. Hmm. Evet. <laughs> Evet. Söz konusu kazanmaksa büyük takımlar asla ödün vermez. Hepiniz içinize aşılmak istediğim ruh bu. Anladınız mı lan? Diyor böyle. Evet. Öyle dedik. Annigi, mannigi, cart curtu boş ver. Devam ki pompake. Ee, şimdi önce e, kadro listesi ne lan? Oo, Muslera. Oyun planı. Antrenöre yetki vermem ben. Manuel olarak ben seçerim abicim. Tamamdır. Q dedik ve evet işte mükemmel bir on bir değil tabii ki bu. Benim aklımda daha güzel on bir var. Şimdi bu ne? Ne Fernandez bu lan? Ha, şu yeni bir tane transfer. Kara bir tane biri vardı. Neyse odur. Ondan sonra şimdik S L A tamam. Forvet'e Falcao'yu alacağım ben. Allah. Adama şans vereceğim. Ee, sol bek Van Aanholt yeni transfer, bunu bir alalım. Ondan sonra e, forvet dediğim gibi Radamel Falcao olsun. Ondan sonra başka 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 başka. Ee, neyimiz eksik? Ee, stopere ben Luyindama'yı yapıştıracağım abi. Lan Luyindama yok. Lan nereye geçiyorsun kardeşim?
Heh, buradaymış lan. Kör. Kör olduk. Donk. Tamam, Donk'u. Donk donk donk. Donk'u şöyle ee, Taylan'ın yerine aldım ben. Ondan sonra Arda oynuyor. Fernandes. Ya Fernandes'den bilmiyorum ya. Ay. Şöyle şuraya geçelim. Evet. İyi mi beyler? Ne diyorsunuz? Yani ee, ben şöyle bir şöyle yapacağım ya. Emre'yi şöyle azıcık ileri çekersek biraz ofansif oyun olur. Bence güzel oldu. Yorumlara da istediğiniz kadroyu falan filan onları da yazarsınız. Şimdi arkadaşlar otuz iki tane adam var. Şöyle seçili tarihe git dediğimizde bir Kopenhag maçımız var. Ya boş verin hazırlık maçını, ne yapalım arkadaşlar biz ya. Geç geç buraları. Şöyle ayın dokuzundan bir gelelim. Oo, Lille UEFA Şampiyonlar Ligi. Severiz abicim. Fransa'nın içinden geçeceğiz. Fransız Lille. Ana orada Yusuf Yazıcı falan, Zeki Çelik var lan. Evet, güzel olur ha. Kim bunlar? Feghouli, Lines, Omar El Abdallahi, Mustafa Muhammed ve Muslera. Bana ne kramponunuzdan. Evet ya, güzel. Öyle birkaç da adam satarsak yani kadro listesi diyelim. Öyle eziklerden yollayalım mesela. yetmişlik. Aha altmış dokuzluk. Bu kim? Fatih Öztürk. Görüşürüz. Serbest bırakalım. yüz bir bin mi? Veririz kardeşim, ne yapayım ya. Şu Ozan Ford'u da serbest bırakacağım. Tazminat ödemesimizi yap yapıp Etebo'yu, Etebo kalsın mı ya? Vallahi kalabilir. Sorun yok, tamam ya. Öf. Şu maça bir gidelim. Allah. Hii, maçı mı geçtim? Dur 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 dur. Dur dur abicim, maçı geçtik lan. Ne oluyor? Bir şeyler random basıyorum ama. Şu dur. Oh. Arkadaşlar vallahi kıl payı durdurduk. Şu yayın yirmi ikisine bastım herhalde. Şeyden ee, bakacağım ya şu kayıttan. Oh. Oh, biraz zorladık ama. İyi. Tamam beyler, sorun yok. Tamam mı? üç beş iki oynuyoruz falan. Evet, Lille takımına karşı oynayacağız dedi bizim şu kadın. Evet, şimdi maça git diyoruz. Şöyle oyun planına bir bakalım. Kardeşim ya. Evet, rakip Yusuf Yazıcı ve Zeki Çelik'i almış tabi.
Ha, ben seçeceğim kardeşim. Ne ne istiyorsunuz? Kaptan, kaptanımız Arda Turan. Evet, böyle bir on bir var. Bence mükemmel, en başta düzenlediğimiz gibi mükemmel diyoruz. Var da ee, tamam ya, sorun yok. Şuraya kadar bir yedeğimiz varmış zaten. Tamam, Mustafa Muhammed'i alabilirim. Bartu Elmas. Neyse, e, haydi bakalım beyler maça. Ve evet, maç e, Saint Etienne'de Jerov bilmem ne stadında, işte Arda Turan, e, Hacı orada, herkes birbirine böyle bakıyor. İşte Yedlin. Aa, ben Yedlin'i oynatıyor muyum lan? Neyse, buraları geçelim ya, önemli değil. Evet, şimdi bir dakika, şöyle bir ses açacağım. Sistem ayarları, ses ayarları dedim. Aynen, bu güzel bak. Ve evet, Lille Galatasaray mücadelesi, playoff birinci tur başladı. Maça Lille başladı. Botman, Renato Sanches, Renato Sanches, Arda Turan kayarak müdahale yapmak istedi. Herkes kayıyor bugün. Lan! İlk gol hatalıca. Dakika henüz altıdayken yedik. Ağlıyor teknik direktör Furkan. Ne yaptınız lan? O kim? Ya ben bir elini zaten sevmiyorum. Bir hayır gelmez bu adamdan ya. Falcao, Arda Turan. Arda sağ kanadı gördü Yedlin. Yedlin ortaya oynadı. Radamel. Falcao kaptırdı ama Onyekuru geride geldi. Onyekuru geriden Van Aanholt. Maignan olmadı diyor. Olmadı ya. Zeki baskı var. Donk'tan Donk aldı, uzaklaştırdı. Onyekuru'yu düşündü ama olmadı. Çok iyi bir müdahale. Şimdi Arda Turan sağ kanatta Feghouli gördü. Sofyan Feghouli çekti. O da DeAndre Yedlin'i gördü az önce gol yememize sebep olan Yedlin'i. Ortası Yedlin, Onyekuru. Henry Onyekuru. İşte Yedlin geldi. Açtı ortasını. Ve Onyekuru arkada çok kötü bir kafa ya.
Beyler. Kayıt şu an on dakika olmuş ya. Beyler bir maç daha sığar mı bilmiyorum kayda. Şöyle Feghouli'yi gördüm. Ya beyler ben Feghouli atıyorum ya. Mal mal atmam ben öyle. Oo hocam kırmızı. Fena vurduk. Fena vurduk. Hayır lan sarı mı verdi? İyi güzel yani bakın. Kırdık adamı ya. Arkadaşlar bu kırmızı bir de kim o? <gasps> Yusuf'a yapmışız. Öyle bir çirkeflik yapmışız ki. Sal. Çıkar o. Evet şimdi Nestor Muslera. Verdi pasını Marcao. İlerliyor. Van Aanholt. Oğlum yardıma gelsenize ya. Onyekuru. Onye. Lan koş. Hocam kırmızıyı yiyeceğiniz şimdi ya. İki sarıyı bir hemen çocuk görünüz. Nasıl adamsınız arkadaşım? Anlamıyorum ki ben sizi ya. Andre. Heh. Müdahaleler böyle yapılır abicim. Emre. Emre e, sol kanata değil. Oraya değil. Van Aanholt. Çekiyor. Verdi. Arda. Arda. Arda olmadı. Arda. Aha. Lan valla. <sighs> Sinirleniyorum. Tamam. Offside. Net offside. Orada Feghouli ile sürseydik. Vurdu ve ilk yarı sona eriyor. İkinci yarıda birlikte olacağız. Ya o golü yemem. Çok moral bozdu ya. Ben belki bir değişiklik yapacağım, bir dakika. Şöyle geldik. Lan bunlar mı yedek? Hı. Ömer sen burada oynar mısın? Yok oynayamazsın, oynatmam. Ha bak sağ bek Şener. Yo Lines. Ben buraya ikinci yarıda Lines'i alacağım. Martin Lines'i. Ay. Tamam evet, ikinci yarıyı başlatıyoruz. Bir değişiklik kullandık. Ee, Andre Lines deneyeceğim oraya. Ve Radamel Falcao Arda'ya verdi. Arda, Voda, Onyekuru'ya. Arkadaşlar ben bir kontratak planlıyorum. Radamel Falcao. Belki bunlar çok kötü oynamazsa güzel bir kontratak olabilir. Feghouli. Feghouli çok kötü. Beyler topa sert vurun ya.
Top o kadar sert mi? Yusuf. Oy, Marcao. Yalnız iyi indirdik. Radamel, Falcao o noktada Feghouli. Feghouli çekti. İçeriye bıraktı. Ama çok kötü. Luyindama beyler çok iyi. Kafacılarımız çok iyi. Özel, özellikle Marcao ve Luyindama. Lan ne yapıyorsun Muslera? Uzaklaştırdık tehlikemizi artık. Tamam, top biraz güvende Emre. Çık Falcao offside'den. Offside var mı? Yok. Yok dedik. Yok. Vur. Ve gol. Radamel Falcao atıyor. Ümit golümüz geldi. Radamel Falcao Garcia. İşte gol. İşte. Yani buraya kadar gerçekten çok güzel bir pas taşıdı Emre Kılınç. Ve Falcao, şu bitirişe bir bakın aga. Bıraktı abicim, çok iyi. Net. Biraz daha sert vurabilirdi. Ben gol olmayacak sandım. Güzel beyler. İyi baskı, baskı, baskı. Falcao alamadı. Ama Feghouli aldı. Şimdi arkada Onyekuru offside. Net offside aga. Yani ben aslında Falcao'yu görmüştüm şuradaki de. dört offside. Fauller dediğine bakmayın beyler. Hatalı o. Saumare, Marcao neler oldu? David. Oh. Derin bir nefes aldık. Gerçekten. Aa, kornermiş zaten. Çok iyi. Helal lan kaleci Muslera. Emre, Emre, Feghouli uzaklaştırdı. Falcao, Radamel Falcao. Falcao çekti, gördü Onyekuru'yu. Henry Onyekuru. Onye, Onyekuru vuramadan önünü kapattılar ve evet top da taca çıktı. Arda Turan basit oyna. Onyekuru'ya. Onye, Onyekuru. Gördü Emre ama sağ ayak vurdum beyler. Sol ayak vuracaktım. Emre solak. altı tane şut çektik lan kaleye. Donk çıktı kafaya. Bir baskı var. İşte bu. Onyekuru'yu gördü. Onyekuru hızlandı. Onyekuru attı. Onyekuru verdi. Falcao! Radamel Falcao! Ya şu pozisyonu nasıl atamazsın ya? Falcao. Ama gerçi ters ayağına geldi. İyi vuramayabilir. Arda vuramaz ona. Dedim boyu kısa.
Aç. Aç. Oh. Meğer aç derken kaleciyi aç anlamında şey yaptım da. Meğer savunmayı pek beceremiyorum ya. Zaten top kapma tuşunun hangisi olduğunu da bilmiyorum. O da bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Güzel pas. Ama isabetsiz. Artı kaç? Çok iyi. Çok iyi. Helal. Helal. Koş. Hadi be. Ah be. Neyse ilk, ilk maç zaten rakibin evindeymiş. Çok iyi. Lan ne oluyor? Şşş. Güzel. Evet, maç bitti sevgili futbol severler. Hmm, güzel. Fena değil. yedi buçukla Soumare maçına adam olmuş. Biz de en iyi Onyekuru ve Falcao almış. Beyler yani bu iş böyle olmaz. Ben onu söyleyeyim. Bunun rövanşında şimdi hemen devam ki pompa yapalım. Kaplanı geç. Direkt maça geçiyorum. Süper Lig'i bir dahaki bölümde ee, çekeceğim. Lakaplar falan yani bunlar önemsiz şeyler. Hani beyler ben hiç beğenmedim ya. Nasıl oyun anlamadım. Evet. Lille'le rövanş yapıyoruz. Tamam, bunu ben de biliyorum. Şimdi şöyle bir dizilişimize bir göz atmadan olmayacak bu. Ay. Manuel olarak seç. Evet. Ben şöyle yedeklere Oğulcan, hmm, Halil, Malil bir şeyler var ama ben Mustafa Muhammed'i alacağım. Şöyle altmışlık Bartu'nun yerine. Ondan sonra ee, şu Fernandez de gelsin. Kimin yerine? Etebo'nun yerine. O rakipte Burak da var. Ay Burak doğru lan. Yani geçen maç Burak'ı unuttum. Onyekuru'nun yerine de onu şeye alacağım. Ee, e, lan Babel ha. Aldırım yani maçın ilk ikinci yarısı. Ve işte Türk Telekom Stadyumu İstanbul'da e, rakibe karşıyız. Rakip Lille. Evimizdeyiz bugün. İşte Hacı Arda Turan, arkasında Muslera var. Yani buraları biz geçelim. Aha, müzik çıktı. Ve Radamel Falcao Arda Turan'a pasını verdi ve santra yapıldı. Maç başladı. Rövanş maçı hızlı başladık. Feghouli. Feghouli. Vur Feghouli. Allah'ım Feghouli. Çok iyi bir kontrol gelmedi. DeAndre Yedlin. Feghouli. Ben Feghouli ikinci yarıda çıkaracağım ya. Çıkaracağım çünkü hiç iyi değil. Emre. Beyler ne yapıyoruz?
Oturmaya mı geldik? He, bu arada Sezar Asist Türkiye. Türkiye diye bu arada faul yok. İyi oynadık. Ya sinir oldum oyuna. Koşarken pas attırmıyor. Vurdu Muslera. Soğukkanlı. Yerden Marcao'ya. İleriye geçin. Van Aanholt. Verdi açıkta Emre. Verdi o da Falcao çekti. Vurdu Falcao ve gol! Radamel Falcao attı golünü. Mükemmeldi. Yani gerçekten ara pası mükemmel. Falcao'nun şu açıdaki şutu da ay, çok iyi vurdu. doksana asmış beyler. Mükemmel. Baskı beyler. Pres pres. Ben önde, önde presi severim. Donk. Geri oynadı. Aa, ne gerisi lan? Neyse. Kanada oynadı. Yusuf var. İyi bas, iyi baskılıyor Yusuf. Onyekuru. Falcao. Gene bir atak ama atak çok soğudu ya. Ben sıcak atak severim. Marcao. Onyekuru. Henry Onyekuru. O zaman şöyle bir şey. Fe, hocam penaltı. Fe Feghouli. Sofiane Feghouli. Onyekuru vurdu. Direkte patladı. Üst direkte. Ama gol atan seken topu izledi Feghouli ve golünü attı. İşte beyler çok iyi aldı burada. Onyekuru vurdu. Ama bir an dışarı gidecek sandım ama direkt Feghouli burada rakibinden sıyrıldı. Aslında orada penaltı ama top kendisinde olduğu için e, hakem avantaja verdi. Güzel. Tur bizde gibi geliyor. Hocam çok sert bir müdahale. Bir dakika top almayın da avantaj geçmesin. Güzel. Avantaj bitmiş zaten. Geç geç geç. Verdim Arda. Arda içeriye. Arkada Feghouli. Korner mi? Hakeme bakıyorum ama out dedi. Güzel ha. Arka, yani kafa vuruşlarımız kötü olsa da güzel ataklar yaratabiliyoruz. Bu bile bir şey. Neler yeni transferler de gelecek. Hiç transfer yapmadım takım iyi diye. Ama yani forvet iyi. Ama yani ben orta sahaya gerçekten güzel adam e, yani adam almak istiyorum.
Marcao. Van Aanholt gördü. Falcao çok iyi kaçırdı. Falcao. Zeki ve korner Zeki. Uy. Adam çağıracağım. Beyler yerden atacağım. Önce adam varsa gol olur. Yoksa olmaz. Önde adam yok. Önde adam olsa ama gol. Yani ben e, kendim de analik oynuyorum. Yani bu analik dışında. Ver. Arda. Arda. Arda içeri. Vur arkadan. Olmadı. Koş koş koş. Koş. Tamam. İyi, yere yattı. Ve ilk yarı bitti. İkinci yarıda ee, gerçekten ikinci yarıda değişiklik yapmayacağım bu sefer. Arkadaşlar bu arada Arda bayağı iyi oynuyor. Ben Arda'yı yani oraya Messi bile gelse değişmem. Oy. İyi Allah'tan atlattı. Yoksa ben kırmızıyı yerdim aga, orada çok pislik daldım. Şöyle vur kafayı Yedlin. Hayır Yedlin. Ay bu baskı tuş değil mi? Oh. Allah'tan rakip atamıyor da. He bu arada zor bir seviyede oynuyorum. Kolay bir seviye olsaydı biz bunlara beş altı çakardık. Van Aanholt, Arda, Arda'dan sol kanada tek paslar. Onyekuru girdi oraya. Gördü Arda'yı. Arda Turan, Arda Turan kaleci. Güzel vurduk. Güzel güzel. Şöyle adam çağıralım. Havadan bir orta istiyorum. Oy. Oy. Beyler ama amacım kaleye vurmak değildi ama top kaleye gitti. Karşıla. Karşıla ke. Bakın. Şöyle. Ya yedim. Sevmiyorum ya. Şöyle verdik. Şöyle kaçırdık. Şöyle koştuk. Şöyle gittik. Adam geliyor. Vuruyorum abicim ben. Ve gol! Falcao! Atıyoruz arkadaş. Atıyoruz ikinci golü. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü attı. Radamel Falcao. Dakika altmış beş sevgili futbol severler. Falcao çok iyi bir müdahale yaptı. Koşuyor Radamel Falcao ve gol. Gol üstüne gol. Radamel Falcao atıyor arkadaş. Hat-trick Radamel Falcao çok iyi aldı bakın. Şöyle burada çok iyi topa çok iyi yattı gerçekten. Ve golünü de attı bu şekilde. Yani diyecek laf yok Falcao'ya. Vazgeçilmez bir forvet.
Gerçek hayatta da bu kadar iyi oynasa Fatih Terim onu her maçta oynatırdı. Ama şimdi forvetsizlikten çektiğimiz var mübarek. Güzel güzel. Çok girdim araya ama olsun. Emre bu. Hızlıdır. Atar sol kanada. DeAndre Yedlin. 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 Verix. Feghouli gör. Agabe'ye kaçırmaya çalıştım. Koş. Aç. Açıldı Muslera. Vurdu Muslera. Çok iyi açtım. Allah ne oldu? Top dışarı çıktı sandım. Lan. Koş koş koş. Uzaklaştırdı Arda. Arda da vuramadı. Zeki. İki Türk. Beyler penaltı mı? Hayır. Çok iyi. Ama Yusuf yapma bunu ya. Yusuf Yazıcı yaptı yapacağını. Bayağı bir hatalı oynadık ya. Neyse. Şimdi bir atak yapabilirsek. Ve Arda ver Arda'ya haydi oğlum. Arda Arda kıvrımlı oynuyor. Feghouli pas istedi, Onyekuru iki elini açtı. Yine Onyekuru. Uzaklardan Karnezis. Gol olsa gerçekten büyük bir alkış hak ediyordu Onyekuru. Onyekuru. Ne yapıyorsun? Artı bir. Peki şöyle basit oynayalım o zaman. Uzun bir pas. Falcao. Çek Falcao. Vur Falcao, maç öyle bitsin. Lan Emre. Ya şu Emre uzaktan bir çektiresim var ya. Maç bitti ve tura atlıyoruz. İşte Galatasaray'ın sevinci. Sevgili futbol severler. İşte Luyindama. Böyle seviniyor. İşte teknik direktör çakıyor herkese. Muslera yanında. Arda Turan işte kaptanımız, işte ben sevgili futbol severler. Güzel maçı yendik. Videomuz buraya kadardı. Bu ar- bakalım maçın adamı kim olmuş, şöyle bakalım. Ne diyor? Haydi. sekiz ile Falcao, yedi buçuk ile Onyekuru var. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Ee, bay bay.